Van polisi başarılı operasyonlara imza atmaya devam ediyor. Güvenlik güçleri son bir haftada da suçlulara göz açtırmadı.
Van polisi başarılı operasyonlara imza atmaya devam ediyor. Ekipler yirmi iki yirmi sekiz Ağustos tarihleri arasında da suçlulara göz açtırmadı. Van Emniyet Müdürlüğü genelinde kamu düzeninin sağlanması için suç ve suçlarla mücadele çerçevesinde hırsızlık suçu işleyen altı bin yüz otuz altı sayılı kanuna muhalefet olayları ve aranan şahısların yakalanmasına yönelik çalışmalarını sürdürüyor. Van'da polis ekiplerince yapılan çalışmalar sonucunda değişik suçlardan aranması bulunan on üç kişi tutuklandı. Güvenlik güçleri terör örgütlerinin faaliyetlerinin deşifre edilmesi ve engellenmesine yönelik çalışmalarına devam ediyor. Van'da terör örgütlerine yönelik düzenlenen operasyonlarda dört şüpheli hakkında yasal işlem yapıldı. Göçmen Kaçakçılığı ile Mücadele ve Hudut Kapıları Şube Müdürlüğü görevlileri de organizatörlere göz açtırmadı. Yapılan yedi ayrı operasyonda yirmi dört organizatör hakkında adli işlem yapıldı. altı organizatör tutuklandı. Ayrıca göçmen kaçakçılığı suçunda kullanılan beş araca ise el konuldu. Polis ekiplerinin hedefinde zehir tacirleri de vardı. Narkotik Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü görevlilerince yapılan çalışmalarda altı kilo altı yüz on dört gram metamfetamin ele geçirildi. Öte yandan yapılan çalışmalar sonucunda iki el bombası ve bir adet elektronik kumanda ele geçirildi.